Merhaba İngilizce konuşanlar. Bugün gramer'ı iyi olup konuşma seviyesini çok daha iyi hale getirmek isteyenler için birkaç öneride bulunuyor olacağım. Kendileri için çok karmaşıklık oluşturuyorlar. Fazla kaos oluşturuyorlar ve böyle bir inançları var. Ben B ikiyim ama hiç konuşamıyorum. Herhalde hiç konuşamayacağım. Gramer'ım çok iyi, yıllarca gördüm. Ya bir türlü bu konuda aksiyon alamıyorum diyenler var. Veya inanın bu inançları yıkmak bu arada sıfırı inşa etmekten daha zor. Yani o kalıpları kırmayla biz o kadar uğraşıyoruz ki sürecin içerisinde. Derslerde o kadar zorlanıyoruz ki sürekli kalıyorlar. Sürekli kendilerine ket vuruyorlar o konuda. Çünkü bildikleri çok kural var. Süper bir şey bu. Harika bir şey. Ama bütün kuralları aynı anda kullanmaya başladıkları için, aynı paragrafta kullanmaya çalıştıkları için zorlanıyorlar. Yani have to, should, must. Must mı kullanıyorsun? Must'la devam et. Dolayısıyla have to mu? Ben mesela I, I have to go, I have to try, I have to use. Ben hemen have to kullanırım genelde. Should çok kullanmam. Have to çok kullanırım ama have to. Have to, should, must'ı arada düşünürken, o cümleyi kurarken seçiyorsanız eğer, bu sizin için karmaşıklık oluşturuyor. Yapmanız gereken şey bir tane iyi bir şey bulup kendiniz için kullandınız. Oradan ilerliyor olmak. Yapmanız gereken bu. Tamam. Bu sefer öbür türlü ne yapıyorsun? Ee, sizin için karmaşıklık oluşturuyor bu. Yapmanız gereken şey bir tanesi seçiyor olmak. Şimdi will, going to, gonna. Üçü de gelecek zaman mı? Evet. E şimdi ben ne yapıyorum? I'm gonna mı desem, I'm going to mu desem, I will be mi desem. Şimdi ben ne ki ket, ket vuruyorum. Akıcılığım kesiliyor. Yapmanız gereken şey bir şeyi seçiyor olmak ve oradan devam ediyor olmak. Öbür türlü bu size tamamen bir karmaşa olarak dönüyor. sıfır biri diyoruz ya, sıfır biri neden daha hızlı ilerliyor? Çünkü o e, zaten onda var olan, basit olan şeyin üzerine kata kata gidiyor. Öğrenmeyi bir piramit haline getirdiği için, e, en çok kullandığı kalıplara konsantre olduğu için kelime konuşurken daha hızlı ilerleyebiliyor. Ama gramer'ı iyi olan çok fazla kurala takıldığı için, o kuralları öne sürdüğü için o kurallar zihnini sürekli ne yapıyor bu konuda? Ee, yormaya başlıyor. Çok efor harcarsınız. Çok yorarsınız kendinizi. Düşüncenizi bir kere çok yorarsınız. Karar aşamasında sürekli karar vermeyle, sürekli acaba bu kuralı kullandım, bunu biliyordum, onu da mı kullanmalıydım? Acaba dört tane tense bilmiyorum, ben yedi tense biliyorum ya hani sekiz tense biliyorum. Acaba onu orada kullansam daha yanlış mı anlaşılırım? Hayır ya. Bir tanesini kullan ve devam et. Bir tane konsantre ol ve devam et. O konuda hangisi ise, mesela gelecek zamansa will, for example. Uh, have to, should, must'sa have to, for example. Should'sa should. Ah, hocam should'la daha iyi soru yapabiliyorum. Kesinlikle doğru. What should I do? Ne yapmalıyım? Kesinlikle doğru. Should'la daha kolay soru yapılıyor yani.
Okey, should. O zaman should kullanın. Tamam. Ama bir şeyi kullanın. Bir konuda sıfırı bir yapın. Aksiyona geçin. Tamam. Öykü bu. Yani konuşmanızı asla ket vurmayın. Grammar kuralınız çok iyi olup da konuşamadığınızı görünce haklısınız. Motivasyonunuz bozuluyor, moraliniz bozuluyor. Çok normal. Hepimizin yaşamış olduğu bir şey. Ben de bildiğim bir şeyde onu ortaya koyamadığım zaman e, o konuda ne yapmış oluyorum? İngilizce konuşurken e, özgüvensizlik yaşamış oluyorum. Çok normal. Hepimiz yaşıyoruz. E, mesela I have been. Mesela bazı yerlerde kuramadığımda moraliniz bozuluyor. Benim de moralim bozuluyor. Hiç problem yok. Biliyorum. Konuşamıyorum onu orada. Kullanamıyorum mesela. Çok doğal. Zaten onların dilini onlardan daha iyi konuşamayız. Bunu bilmemiz gerekiyor net bir şekilde. Fakat e, bilgi konusunda, beceri konusunda, yetenek konusunda kendimizi geliştirebiliriz. En iyiye yaklaşabiliriz. Evet, her zaman daha iyisi var. No problem. E, fakat en iyiye yaklaşabiliriz. Öykü bu. Tamam. Kendimizin en iyi haline, kendimizin en iyi versiyonuna her zaman ulaşabiliriz. Grammar kuralına takılıyorsanız rica ediyorum. Grammar'ı çok iyi olanlar özellikle ricam bunları artık bir kenara bırakıp teklere konsantre olmanız ki bunu yaparken de biraz zorlanacaksınız en başta. Bu da çok normal. Yaşayacağınız şey budur. Ama merak etmeyin, halledilebilir, çözülebilir bir şey. Şimdi videonun altında eğitim paketlerimiz, web sitemiz ve her türlü e, iletişim araçlarını koyduk, yerleştirdik. Mutlaka e, bize de ulaşıyor olabilirsiniz bunlarla alakalı. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.